Merhabalar canlarım benim, hoş geldiniz Spiritüel Kahve Falı'na, sefalar getirdiniz. Umarım iyisinizdir, hepinizin keyfi yerindedir. Sizlerin niyetine bakalım ne var ne yok falınızda. Hepinize güzel e, cevaplar vermesi dileğiyle açıyorum fincanı. Evet, bir, yani bir sıkıntı atacaksınız, e, atmaya <laughs> uğraşıyorsunuz, İnşallah atacaksınız yani. Evet, yani böyle bir, bir an kurtulacaksınız bu sıkıntıdan. Evet, yakın bir yerden, fiziksel olarak yakınınızda bulunan bir insandan çok güzel bir haber alacaksınız. E, bu arada bir yerde sanki böyle bir oda içerisinde oturmuşsunuz e, ve odanın tavanı bir anda açılıyor, bir anda içeriye ışık e, giriyor. Yani ondan önce böyle zindan gibi karanlık bir yer olduğunu düşünün. Belki zindan kadar olmasa da karanlık olduğunu. Ve bir anda tavan açılıyor, oda ışığa boğuluyor. Böyle yani üstünüzde gerçekten böyle bir delik açılıyor, bir dikdörtgen çerçeve, tavan açılıyor yani. Dolayısıyla yukarıya doğru sizi kısıtlayan bir engel kalmıyor. Yükselmenize engel olan, işte aydınlanmanıza engel olan, bir şeyleri görmenize engel olan ne varsa yani tavan açılıyor. Tamamen gökyüzüyle birsiniz. Hani orada bir sınır yok artık. İstediğiniz kadar yukarı uzanabilirsiniz. Yani boyunuz istediği kadar uzayabilir. Dolayısıyla böyle bir durumu temsil ediyor. Daha önce yükselmenize engel olan, özgür hissetmenize engel olan, sizi sınırlayan bir şeyler varmış üstünüzde. Belki de birileri varmış. Üstünüzdeki otoritelerin kalkması, baskıların kalkması gibi anlamlara geliyor. Evet, beş hafta içerisinde bir yol görünüyor. Bu yola siz birisinin peşinden gidiyorsunuz. Yani bir insan var önünüzde. Siz onun ayak izlerini takip ederek gidiyorsunuz. E, ve sizin arkanızdan da yine sizin ayak izlerinize bakarak birisi daha gelecek. Yani sanki böyle hani bazı yollarda olur ya, böyle tek sıra yürüyebileceğin şekilde dardır orası. Birlikte gittiğin insanlarla sıralı yürürsün yani. Tek sıra mecbur öyle geçersin. Sanki ona benzer bir görüntü ama bu sıralama e, gerçekten böyle bir yerde olabilir. Tek sıra ilerleyeceğiniz e, fiziksel olarak öyle olduğu için çıkmış da olabilir. Yoksa daha önce birinin yaptığı bir yoldan gitmek, onun izinden gitmek anlamında da bir e, sembol olabilir. Ve eğer böyle birinin izinden gidiyorsanız da sizin izinizden de daha sonra yine birisi gelecek demektir. E, üç kişi beraber bu yola gitmiş olacaksınız. Yol biraz böyle e, meşakkatli, yani şey değil, e, çok kolay bir yol değil ama zor da değil, yani çok zor da sayılmaz. E, sıkıntısına rağmen e, vardığınızda hani güzel bir yere sizi götürecek bir yol. Ya bazı yolları deriz ya hani çok ya çok güzel bir yer ama hani yolu zor, yolu zahmetli. E, fakat değer mi? Değer. O manzaraya değer mi? O yüksekliğe değer mi? Değer. Bu da böyle bir şey yani. Bu gireceğiniz yol.
Evet, elinde çantasıyla gelen bir erkek var. Ee, böyle uzun, zayıf, çok uzun değil ama zayıf olduğu için de uzun görünüyor. Ee, böyle bir erkek var. Elinde bir çantayla geliyor. Bu çantada yani hem e, kendi eşyaları var. Ee, bunu şey gibi düşünün, valiziyle geliyor. Kendi kişisel eşyaları ama valizin yarısını dolduran size getirdiği de bir şey var. Size de bir hediyesi var bu kişinin. E, ve bu hediye sizin beklemediğiniz bir şey. Yani kişinin gelişi çok sürpriz olmayacak size ama e, size böyle bir hediye getiriyor olması gerçekten sürpriz olacak. Çok sevineceksiniz bu e, hediyeye. Evet, şurada büyük bir yıldızınız var. Siz de görebilirsiniz. Yani şu kolu bayağı belirgin çıkmış siyah bir zemine denk geldiği için. E, ama diğer kollarda şöyle şu tarafa doğru bakın. E, beş kollu bir yıldız. Epeyce de büyük bir yıldız. E, ve burada bir e, surat şeklinde şöyle büyük bir e, surat çıkmış. Onun ağzı açık. Bu kol bir ağzın içinde. Yani yıldız o kişinin ağzından çıkıyor. E, bu insan kimse e, sizin şansınızı etkileyecek bir söz hakkına sahip. Yani onun vereceği bir oy, onun söyleyeceği bir şey, sizin hakkınızda bir görüş. Yani o bir jüri üyesi gibi ya da bir e, yetkili kişi gibi. Onun ağzından çıkacak söz sizin açınızdan bir şans olarak vuku bulacak. Yani size dair bir konuda karar veriyor bu kişi. Doğrudan veya dolaylı olarak. O yüzden e, hani bu surat normalde sizin çok beğenmediğiniz bir surat, çok hoş görmediğiniz, kaba bulduğunuz bir surat ama ağzından bu çıkınca bir anda size çok güzel görünecek o bile. Ee, hani bazen olur ya böyle antipati duyduğunuz bir insan istediğiniz e, sonucu e, size, sizin elde etmenize katkı sağladığında, istediğiniz cevabı verdiğinizde o anda böyle sevimli görünür, <laughs> sempatik görünür. Öyle bir etkisi olacak. Sizin e, büyük bir şans elde edeceksiniz. Bu insanın iki dudağı arasından çıkan bir söz, bir yorum e, sizi böyle etkileyecek canlarım benim ve işinizle alakalı herhalde konu. Evet, Y harfi adında olan bir insan iki parçaya bölünüyor. Şöyle e, aynı anda iki iş yapabilir bu kişi. E, veya aynı anda iki farklı tarafa yetmeye çalışabilir. Aynı anda iki farklı kişiye de hak verebilir. Bir, bir nevi böyle bir arabulucu pozisyonu olabilir. Yani e, mekik gibi aslında ikiye bölünüyor ama bir o tarafa bir o tarafa böyle hareketli görünüyor yani. E, Y harfli bir kişi. Bu kişiye destek olacaksınız. Onun bu ikiye bölünmüşlüğü e, hani zor gelecek ona yani. Biraz böyle şey olarak, tempo olarak o mekik gibi arada gidip geliş falan. İki tarafa yetme çabası. E, sizden destek isteyecek bu insan ve siz ona yardım edeceksiniz.
E, bu da biraz sizin de iş yükünüzü arttıracak bir şey olarak görünüyor. Ekstradan bir de hani ona koşturacaksınız ama e, size de katkısı olacak bir şey aynı zamanda. Yani bu kişi, bu Y harfi neden bölünüyor ikiye, mutlaka burada bir şey var, bir kazancı var, yani bir tasarrufu var buradan. E, ve siz ona yardım ettiğinizde bundan e, siz de kazançlı çıkacaksınız. Evet, herhalde yine bir işle alakalı bir konu. Belki de bu kişi bir e, iş alacak ve e, sizden de yardım isteyecek. Karşılıklı bir şekilde yardım etmenizi bekleyecek. Evet, e, dokuz güne kadar bir haberleşme trafiğiniz olacak. Birisiyle yazışarak olacak bu. E, bilmiyorum artık mesajlaşma mı, hani online ortamda bir e, şey mi, yoksa ya bildiğimiz eski usul e, kağıtlar mı gidip gelecek arada, bilmiyorum ama yazılı olarak e, iletişimde olacaksınız. Bu resmi de olabilir, yani bir arkadaşınızla mesajlaşmak da olabilir. Resmi bir yerle e, evrak gönderip alıp yazışmak da olabilir. Yazılı olarak dokuz güne kadar böyle bir iletişim trafiğiniz olacak. E, bu biraz sizi çok stresli bir bekleyişin içine sokacak. Yani bir cevap bekleyeceksiniz. O cevap gelene kadar biraz böyle gergin, sıkıntılı, stresli, belki başka hiçbir şey yapamayacaksınız. Oturup cevap gelene kadar sadece onu bekleyeceksiniz. O arada belki odağınızı başka bir şeye veremeyeceksiniz ama e, olumlu gelecek sonuç. dokuz günün sonunda yani bu neticelenecek ve olumlu neticelendiğinde siz çok rahatlayacaksınız. Üzerinizden tonlarca yük kalkacak. Artık konu demek ki önemli yani. O yüzden de e, kuvvetle muhtemel belki de bir yerle yazışıyorsunuz. Önemli meseleler söz konusu. Evet, hayatınızda birisi yoksa bugünlerde hayatınıza birisi girebilir. Birinin omzuna yaslanmış görünüyorsunuz. E, ve bu aslında çok uzağınızda olan bir kişi de değil. Belki zaten daha önce tanıştığınız birisi olabilir. Tanışmışsınızdır ama o kadar, yani sadece bir hani merhabalaşmışsınızdır, bir ortamda e, tanışmışsınızdır ama orada kalmıştır o sohbet, bir daha görmemişsinizdir. Birkaç kere gördüyseniz birebir samimiyet yoktur, yani adından gayrısını bilmiyorsunuzdur. Şimdi bu kişiyle yakınlaşma e, durumunuz olabilir ve e, bu bir ilişkiye hızlı bir şekilde dönüşebilir. Yani hayatınızda biri yoksa girecek ve dediğim gibi zaten muhtemel ki tanıdığınız birisi, gördüğünüz birisi, e, size tamamen yabancı değil yani. E, ve çok uyumlu görünüyorsunuz. Çok uyumlu. Hani o omzuna yaslanmış halinizle sizin orada e, o ilişkide kendinize ait hissetmeniz, rahat hissetmeniz, güvende hissetmeniz. Yani bu, bu duruş bunu anlatıyor. Kısa sürede bu duyguları size yaşatacak bir ilişki olarak görünüyor. Eğer e, hayatımda biri var, zaten bir beraberliğim var diyorsanız da belki bu duygular e, hani ilişkinizde yoğunlaşabilir. O yüzden böyle çıkmış olabilir ama e, bu yeni gelecek bir ilişki. Daha ziyade böyle görünüyor yani.
Evet, uzun süredir yerinde sayan bir konu hareketlenecek hayatınızda. Nihayet diyeceksiniz, çok uzun süredir beklediğiniz bir şey. Bazen bir otobüse binersiniz de hemen kalkacak zannıyla. Kalkmaz, böyle bekler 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 saatlerce, artık böyle şoföre falan çıkışırsınız ya, hani ne zaman kalkacak bu araba diye. Böyle bir vaziyetteymişsiniz aşağı yukarı. Hayatınızda bir yer donmuş, belli bir alan, belli bir konu, belli bir kişi donmuş ve yerinde sayıyormuş, hiç hareket etmiyormuş. E, bu sizi çok bunaltmış yani böyle. Nihayet bu konu harekete geçiyor ve o kadar rahatlayacaksınız ki, yani o otobüste bekliyorsanız eğer, otobüs hareket ettiğinde alkışlayacak kadar, e, kahkaha atacak falan kadar böyle sinirleriniz boşalacak. Yani böyle bir tepki vereceksiniz bu harekete. Nihayet, nihayet başladı, bir şeyler yapıyor, gidiyor falan diyeceksiniz yani. E, o yüzden e, bu durağan enerji e, akmaya başladığında sizin de hayatınızda, yani bu hayatınızın tek bir alanıyla ilgili gibi görünüyor ama bu hareket ettiğinde hayatınızda başka konuların da e, hızı artacak. Çünkü yani yine otobüs örneğini düşünürseniz arkada bekleyen, korna çalan ya da sessizce yolun açılmasını bekleyen başka konular varmış yani. Bu konu hareketlendiğinde dolaylı olarak kendisiyle bağlantısı olan başka şeylerin de hızını arttırmasına neden olacak. E, orada bir e, genişleme, yani yolların açılması söz konusu olacak. Evet, e, üç kişi, dört kişi pardon, dört kişi bir yerde beraber toplanmışsınız. Bir beşinci kişi hakkında konuşuyorsunuz. Beşinci kişi kendisi fiziksel olarak orada değil ama sanki oradaymışçasına onu konuşuyorsunuz. Konu o yani orada. E, bu kişi yaşlı olabilir, hasta olabilir veya çocuk olabilir. Yani bir şekilde onunla ilgili kararı sizin vermeniz gerekiyor. Beşinci ile alakalı bir karara varmak için kritik edeceksiniz bazı konuları. Burada da bir fikir ayrılığı var. Siz üç kişi bir görünüyorsunuz. Dördüncü kişi daha böyle ayrı görünüyor sizden. E, o muhtemelen sizinle aynı fikirde değil. Siz şöyle yapalım derken o başka bir şey savunacak. Yani burada aslında biraz o kişiyi ikna etmek üzerine kurulu bir görüşme olacak ve onu da ikna ettiğinizde artık bu orada bulunmayan kişiyle alakalı hepiniz e, ortak bir karara varmış olacaksınız ve bir yol haritası, bu kişiye ne olacağıyla ilgili e, bir ortak karara varmış olacak ve bunun sorumluluğunu alacaksınız. E, yine de zor bir karar olarak görünüyor yani çoğunluk aynı fikirde bile olsanız yine de sizlere de böyle e, hani böyle içinizde bir şüphe bırakan, yani acaba doğru mu yapıyoruz diye zor bir karar yani. Tek başına alınacak bir karar zaten değilmiş. Evet.
Bir U F O var. Ya bu böyle size yabancı bir kişinin veya bir olayın hayatınıza hızlı bir giriş yapacağını temsil ediyor burada. Gerçekten de hızla gelen bir U F O olarak görünüyor hayatınıza. Dediğim gibi tanımlayamadığınızda, hani aşinalığınız olmayan, hani ilk defa başıma böyle bir şey geliyor, ilk defa böyle bir durumla karşılaşıyorum ya da ilk defa böyle birini tanıyorum diyeceğiniz bir kişi, durum, olay hayatınıza çok hızlı bir şekilde girecek ama girdiği alanı da böyle ışıkla, nasıl desem, aydınlatıyor. Yani böyle bir hem hızlı bir rüzgar sokuyor oraya, bir devinim sokuyor, hem de bir ışık, bir aydınlanma oluyor orada. Yani bu hızla giren şey hayatınızda bir hareket başlatıyor ve bu hareketle birlikte bir aydınlık da orada oluşacak canlarım benim. O yüzden yani sizin üzerinizdeki etkisi güzel olacak. Her ne kadar bu size yabancı bir şey olsa da. Evet, bakalım tabakta ne var ne yok. Şimdi evvela bir e, çatınıza konan bir şey var. Yani resmen böyle evinizin çatısı çıkmış ve bu çatıya çok güzel bir şey konuyor. Bir müjde diyebilirim ben buna. Yani bir böyle muştu e, geliyor başınıza, güzel bir şey, talih kuşu kondu gibi. Yani tam olarak öyleyse de yani böyle hanenizin üstüne güzel bir sevinç, bütün e, çekirdek ailenizi sevindirecek güzel bir olay başınıza gelecek. E, buna çok sevineceksiniz hepiniz yani. E, burada herkesin hayatına fiziksel olarak da etkisi olacak bir şey bu. Yani maddi manevi sizi etkileyen bir pozitif gelişme olduğu için hepiniz gerçekten çok sevineceksiniz buna. Zaten çatı altında herkes dans eder vaziyette çıkmış. Öyle söyleyeyim. E, ve bu gelen neyse artık e, böyle kolay kolay etkisi silinecek bir şey değil. Yani çok gelgeç bir şey değil yani kalıcı olacak hanenizde bunun etkisi. Evet, bir şeyi ikiye böleceksiniz. Bu e, bir şeyin böyle nasıl desem posasıyla suyunu ayırır gibi, sapla samanı ayırır gibi. E, ya da bir mesela böyle bir sıvının tortusu dibe çökmüş de işte üstünden sıvısını alıp tortusunu dipte bırakır gibi. Yani bir şey daha önce karışıkken şimdi kendi içinde ayrışmış böyle sanki. Ben burada renk olarak görüyorum. Bir siyah beyaz dengesi olarak görüyorum. Böyle siyahlar bir tarafa toplanıyor, beyazlar başka bir tarafa. Bunu hazır böyle işte siyah dibe çökmüşken, beyaz üstte kalmışken falan e, suyun üstünden yağı alır gibi. Yani bu iki e, farklı yoğunluktaki, iki farklı yapıdaki şeyi birbiri içinden ayırıp süzüp e, yani ayrıştırma çabanız olacak. Ama bu böyle çok hızlı olacak bir şey değil. Biraz zaman alacak yani tek tek böyle ayıklamak gerekebilir yani taneleri. Biraz zaman alacak ama daha güzel olacak. Bir şeyleri saflaştırmış olacaksınız. Yani karışık halde satmaktansa e, Allah söyletti. Ha, bu satmaktansa kısmını ben e, kendim bilinçli söylemedim. Demek ki bir şeyi satmakla alakalı bu. E, diyelim ki karışık kuru yemiş olsun bu. Ayrıştırıp ayrı ayrı satacaksınız ve karışık satmaktan daha iyi verim elde edeceksiniz. Yani yine satmak diye devam edeyim. Öyle dedik madem. Ee, daha çok kar edeceksiniz mesela. Daha yüksek fiyatla satabileceksiniz. Böyle bakın. Ee, ama bu e, belki hani sizin hayatınızda farklı bir şeyde denk geliyorsa daha fazla size verim sağlatacak, daha fazla randıman elde edeceğiniz bir durum olarak görünüyor. Ayrıştırmak işinize gelecek yani. Hatay'ın H'si, Lüleburgaz'ın L'si, Rize'nin R'si, Urfa'nın U'su, canlarım benim H, L, R ve U harfleri. E, hatta şimdi bir de T harfi de gördüm. Bu harfler e, bir bir konuyla alakalı karmaşık bir şekilde sanki böyle bir çarkın içinde dönüyor. Sıralı değil yani. E, şey çekeriz ya böyle herkesin baş harfini çekeriz kura çekerken. Öyle bir karmaşık düzenin içinde çıkmış, karışık çıkmışlar. E, ve daha burada başka harfler de var benim okuyamadığım, irili ufaklı. E, burada harfler, e, bozdum birazını. Bir şeyin içinde dönüyorlar. Yani buradan bir şey ya seçeceksiniz gerçekten ya da bunlarla anlamlı bir kelime oluşturacaksınız. Var ya öyle şeyler, hani karışık verilmiş size harfler. Bunları istediğiniz gibi sıralayıp istediğiniz kelimeyi siz oluşturacaksınız. Burada kötü bir kelime de oluşturabilirsiniz. Çok güzel anlamı olan bir kelime de oluşturabilirsiniz vesaire yani. Bu size kalmış. Şimdi belli bir konuda e, diyebilirim ki size malzeme verilecek. O malzemeyle ne yapacağınız size kalmış. Size fırsat verilecek. O fırsatınız kullandığınız size kalmış. Size söz hakkı verilecek. Sizin ne söyleyeceğiniz size kalmış. Böyle bir durumu temsil ediyor ve sizin de kafanız karışık e, olacak burada. Yani neyi seçeceğiniz konusunda, hangi konuda e, ne diyeceksiniz, ne yapacaksınız, hangi harfi seçeceksiniz? Sizin de burada kafanız karışık. Bu zamana ihtiyacınız olan bir konu. Burada acele etmeyin. Yani bu neyi temsil ediyorsa harekete geçmekte, bir şey söylemekte, bir söz vermekte acele etmeyin.
Evet, ava giderken avlanmış birisi var. Bir tuzağa yakalanmış avcı bir e, kaplan gibi bir hayvan. E, fakat böyle bir ağın içine düşmüş. Yani e, çok güçlü bir avcı olmasına rağmen e, kendi hızından dolayı, bizzat o gücünden dolayı e, ince örülmüş ağları görememiş. Yani yavaş gittiğinde görebilecekken e, bu tuzağı, e, de, diyorum ya hani çok güçlü olduğu için e, böyle basit şeyleri göremeyebilir yani. E, küçük şeyleri göremeyebilir. Büyük şeylere odaklanan insanlar. E, böyle bir nedenle tuzağa düşmüş bir durumunuz var. Yani bu e, kaplan burada sizsiniz. Büyük meselelere odaklandığınız için, konunun özüne odaklandığınız için detaylarda bazı e, tuzakları kaçırıyor olabilirsiniz. Özellikle bu başkalarıyla iletişimde yaşadığınız bir şey olabilir. Yani siz e, önemli konularda konuşurken o arada kişiler sizden küçük küçük başka konularda sizi e, tuzağa düşürebilir. Yapmak istemeyeceğiniz e, durumlara sizi sokabilir. E, buna karşı dikkat edin. Özellikle işinizle alakalı. Canlarım benim falınız bu kadar. Başka videoda yine görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.